Şimdi bir insan bir işi yaptığı zaman kendini inandırarak ya da severek yapıyor. Öyle değil mi günümüzde? Öyle. Taşı da seveceksin ki sana faydasını versin. Bir işi yaptığın zaman severek yapıyorsan bir taşı takarken de severek takacaksın ki faydasını versin vücuduna. Mesela ben eskiden çok migren hastası olan bir insandım. Migrenimi de yıkmam bir tür taşla oldu. O taşın ismi de ametist ve kaplan gözü. İkisini bir arada kullandım. Migrenim öyle kayboldu. Kendi vücuduna ya da kendi burcuna göre hangi taş faydalıdır ya da hangi de maden faydalıdır, biz onu öneriyoruz. Kaplan gözü ve ametist. Ametistin görevi yüksek migren olduğu zaman ya da yüksek bir baş ağrısı olduğu zaman içine çeker. Bırakmaz vücut kendisine yansıma yapsın. İçine çektiği zaman iki ayda bir bunu topraklaşma yapman lazım. O aldığı kötü enerji toprağa versin ve nasıl insan vücuda elektrik alır, bir yere dokunduğu zaman elektrik çeker. Bu da öyle bir şeydir. Taş elektriği alır, radyasyonu alır. İki ay sürecinde toprağa gömmesen o elektriği, o radyasyonu bir daha insana verir. Bu sefer kötü bir hastalık çıkarır ortaya. beş ya da on dakika kalması yeterlidir. Guatr, tiroid, ondan sonra safra kesesi, ondan sonra ter, boynunda gelen kötü akne, sivilce, bunlar için faydası olan bir şeydir kehribar. Akik taşı Peygamberimizin kullandığı bir taştır. Şifa döneminde kullanmış hasta olduğu zaman kehribar, akik bu ikisini toz haline getirdi ve kendi vücudunda kullandı. Çok da faydasını gördüğü bir taştır ve şu anda atalarımız ve gelecekteki insanlara da önereceğimiz bir taştır. Kehribar ve akik çok faydalı bir taştır. Akik taşı nazara, strese, baş ağrısına, kötü bir hastalık varsa kötü bir hastalığa faydası var. Yani nazarı çok faydası var. Mesela dışarıdan bir insan baktığı zaman maşallah demese bile o insana gelip nazar değmez. Taş kendisini zaten gösteriyor. Kırmızı bir renkte olduğu için ve koyu bir renkte olduğu için hemen gözü alıyor. Bırakmıyor yani vücuda yansısın ya da şahsa yansısın. Kendisine çekiyor ve çektiği zaman da çatlama olabiliyor ya da herhangi bir insan üzerinde patlayabiliyor da ya da damar verebiliyor. Siyah bir damar. Turkuaz taşı da günümüzde en çok kullanılan faydası nazar. Mavi renkte olduğu için gözü üstüne çeker. Bırakmaz yayılsın ya da nazar vücuda değsin ya da insana ya da herhangi bir şeye. Mavi bir renk olduğu için nazarda kullanılır.